Haberi dün vermiştik, tehlikeye dikkat çekmiştik. Maalesef Afyonkarahisar'da sarı serum faciası yaşandı. 38 yaşındaki Mehmet Gündoğan grip şikayetiyle bir kliniğe başvurdu. İddiaya göre tetkik yapılmadan serum bağlandı. Fenalaşan Gündoğan 20 saat sonra hayatını kaybetti.
Yapılan sarı serum eşimi maalesef 20 saat kısa bir süre içinde benden alıyor.
Grip şikayetiyle kliniğe gitti, takılan serum sonu oldu. Acı olayın adresi Afyonkarahisar. Umre yolculuğuna hazırlanan 38 yaşındaki Mehmet Gündoğan grip şikayetiyle özel bir kliniğe başvurdu. İddiaya göre Gündoğan'a tetkik yapılmadan sarı serum bağlandı. Serumun bitmesine yakın nefes almakta güçlük çektiğini söyleyerek fenalaştı. Klinik çalışanları Gündoğan'a müdahale edemedi.
Ama hiçbir tetkik yapılmadı. Direkt serum vermişler. 10 dakika kısa bir süre nefes alamamış, kalbi durmuş. Orada müdahale yapamamışlar eşime.
Refakatçi arkadaşı 112 acil çağrı merkezine arayarak yardım istedi. Ambulansla Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Gündoğan yoğun bakıma alındı. 20 saatin sonunda yaşama tutunamayarak hayatını kaybetti.
İhram yerine kefen giydirdim. Bu sarı serum ne kadar tehlikeli olduğunu maalesef içim yana yana öğrendim.
Eşini kaybeden Songül Gündoğan klinikten şikayetçi oldu. Sorumluların cezalandırılmasını istedi.
Gereğini yapılmasını bir an önce bekliyorum. Adalet yerini bulacak.
Öte yandan Adana'nın Seyhan ilçesinde kaçak serum operasyonu düzenlendi. 6080 kaçak serum ampulü ve 172 kaçak serum ele geçirildi. Kaçak serum satan 3 kişi gözaltına alındı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.